Herkese merhaba. Bugün Muğla Fethiye ilçesine tasarlanan M30 2862 kodlu projemizin peyzaj mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba, ben Merve Yamak. Muğla Fethiye bölgesi için peyzaj tasarımını yaptığım projenin plan görselini görmekteyiz. Genel olarak projeden bahsetmem gerekirse ön bahçede çiçekliği bulunan, otopark alanları tek araçlık, yan tarafında bölgeye özgü ve kurakçıl bitkiler bulunan, havuz alanı ve duş alanıyla verandada bütünlük sağlayan bir tasarım yapmaya çalıştık. Malzeme olarak oldukça kaliteli ve paslanmaz, kırılgan olmayan ve çeşitli şekiller alabilen korten malzemesini kullandık. Burada duş alanı için bezelye taşı, mobilyalarda da su geçirmez yüzeye sahip laminat kumaş kullanıldı. Veranda alanımızda da bej seramik tercih edildi. Burada doku olarak zeytin ağacının ve havuzun nasıl uyum sağladığını göstermek için mood board hazırlandı. Bitkilerde de kazayağı, mine, lavanta, leylandi, bodrum papatyası, Afrika yıldızı, kekik ve festuka kullanıldı. Arkadaşlarımın projeyle ilgili yorumlarını alabilirim.
Teşekkürler Merve Hanım. Öncelikle baktığımız zaman mimariyle uyumlu olduğumuz bir peyzaj tasarımı da görebiliyoruz. İlk başta evimizin giriş cephesine baktığımızda giriş duvarlarımızdaki o girintilerdeki vurgular aslında yapımızın cephesindeki tercih ettiğimiz dokuyla uyumlu olduğunu söyleyebilirim. Bu da bize ilk giriş cephesinden peyzajıyla, mimarisiyle, hatta iç mimarisine de geçtiğimiz zaman iç mimarisiyle uyumlu bir proje olduğunu gösteriyor. Özellikle bu açıdan gördüğümüz gibi. Dar bir alanda oldukça fazla ögelere yer vermiş olduğumuz bir peyzaj tasarımı aslında vurguladık. Yani dolu dolu kullanmış olduğumuz bir tasarım yaptığımızı aslında görebiliyoruz burada. Çok fazla rahat hareket edebileceğimiz veya çok fazla özgür olarak dolaşabileceğimiz alanlar yok. Fakat yine de bu alanlar içerisinde mahremiyeti koruyarak olabildiğince güzel alanlar oluşturmuşuz. Özellikle giriş cephesi ve havuz cephesinde bunları görebiliyoruz. Muhtemelen bu evin zaten en keyifli alanı salonla bütünleşik olan bu veranda alanı. Verandadan çıkıp havuza girebildiğimiz alan olduğunu söyleyebilirim. Bu projemizde dikkatimizi çeken bir diğer unsursa arsada ve arazide bulunan zeytin ağaçlarını koruyup bu zeytin ağaçlarını gözeterek tasarım yapmış olmanız ve bu zeytin ağaçlarıyla beraber de havuzun yanında keyifli bir alan oluşturduğumuzu düşünüyorum. Tekrardan elinize sağlık. Şimdi yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Elinize emeğinize sağlık Merve Hanım. İlk olarak bu projenin de hem mimari hem iç mimari hem de peyzaj olarak gerçekten alanını çok yansıtan bir proje olduğunu söylemeden geçmek istemiyorum. Alanın her dokusuna dikkat ederek bütün bitkileri ve bütün oradaki malzemeleri o alana göre tasarlamanız gerçekten çok doğru bir yaklaşımdı. Bu projede en beğendiğim noktalardan biri giriş alanı. Girişteki o oval formlar, Evin girişiyle çok bütünleştiğini düşünüyorum. Özellikle buradaki kullandığınız kurakçıl bitkilerinde eve girerken çok iyi bir izlenimle eve girmemize sebep oluyor. Bu alan elimize ilk geldiği zaman aslında hepimiz bu kadar küçük bir araziye ikiz villanın nasıl yapılacağını, bunun peyzajının nasıl tasarlanacağını ve özellikle havuz da istendiği için nereye konulacak konusunda aslında çok büyük sorunlar ve sıkıntılar yaşadık. Ama bunun sonunda havuzun konumu, evle bütünleşmesi ve istenilen her detayın bu projede verilmesi gerçekten bütün problemleri el ele verip bir çözüm bulacağımızı gösteriyor. Gerçekten çok keyifli peyzaj olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu alanda hem burada yaşayan biri olarak veya buraya tatile gelip bir hafta kalacak biri olarak gerçekten çok keyif verecek, anlar yaratacak bir peyzaj tasarladınız. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Sözü projemizin mimarı Zeynep Hanım'a bırakıyorum.
Benim dikkat çekmek istediğim nokta arazideki mevcut zeytin ağaçlarının korunmasına özel bir işlem gerektirmesine rağmen dikkat edilmesi, özen gösterilmesi. Bölgenin yerel kimliğinin korunması açısından önemli. Ayrıca orada sonradan tasarlamış olduğunuz alana da ekstra bir katma değer yüklediğini düşünüyorum. Yani zaten var olan bir durum. Oradaki tasarımı kuvvetlendirmiş. Bu proje özelinde her üç disiplinin de yerel referansları koruduğunu, gözettiğini biliyorum süreç başından beri. O yüzden hem kendi içinde uyumlu hem de çevresiyle uyumlu. Gayet hoş bir proje ortaya çıkmış. Tekrardan tebrik ediyorum. Sizinle çalışmak çok keyifliydi. Sonraki projelerde görüşmek üzere.
Teşekkürler Zeynep Hanım. Yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık Merve Hanım. Projenin geneline baktığımda birbirini takip eden bütüncül bir tasarım görüyorum. Bunun dışında az alanda çok fazlaca kullanımı bir arada çözebildiğinizi görebiliyorum. Dar olmasına rağmen oldukça keyifli bir Akdeniz bahçesi tasarımı görüyorum. Genel olarak dikkatimi çeken mümkün olduğunca az bakıma ihtiyaç duyacak bir peyzaj tasarlamış olmanız. Travertenin o sıcak dokusuyla ahşabın dokusunu çok güzel entegre etmişsiniz. Aynı zamanda bu yapıya da yapının genelindeki hissiyatta da bir sıcaklık algısı vermekte. Genel olarak düşüncelerim bu şekilde. Tekrardan elinize sağlık. Gayet güzel bir tasarım olmuş.
Teşekkürler İlknur Hanım. Yorumlarını almak için sözü peyzaj mimar arkadaşımız Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Merve Hanım, gerçekten ellerinize sağlık. İkiz villa olarak baktığımız bu projede peyzajı oldukça iyi çözümlenmiş bir proje görüyorum. Yine mevcut ağaçların korunmasına dikkat çektiğiniz için de bir peyzaj mimarı olarak teşekkür ediyorum. Benim de Nazlı Hanım'ın daha önce bahsetmiş olduğu gibi en beğendiğim alan giriş alanı oldu. Buradaki girişte bahçe duvarlarına vermiş olduğunuz oval formlar cepheyle oldukça güzel bir bütünlük sağlıyor. Girişte yer vermiş olduğunuz kurakçıl bitkilerle sıradan her dem yeşil bitkilere yer vermemiş olmanız da buranın sulamasının Kolay olacağını gösteriyor. Oldukça bakımı kolay bir peyzaj çözümlemişsiniz. Bu da evin girişinde bunu korumanın kolay olması, evin her daim güzel olmasını, güzel görünmesini sağlayacaktır. Zeynep Hanım'la birlikte çözümlemiş olduğunuz pergolelerden bahsedecek olursak hem yaz hem kış kullanım için olabileceğini düşünmüşsünüz. Ancak belki arka cephede, verandada kullanmış olduğunuz pergolalarda en azından bir biyoklimatik bir pergola tercih etmiş olsaydınız yağmuru da engellemiş olurdunuz diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki Fethiye'de fazlaca yağmur oluyor. Bu şekilde bir perdeyle veya bir kumaşla üst örtüyü kapatmak yeterli gelmeyecektir orada oturmak için ve böyle bir peyzajım varken bahçede oturmayı daha çok tercih edeceğim gibi gözüküyor. Planda üst parselde dikkatimi çeken bitkilendirme kararlarınızda bahçenin genişleyen kısımlarında bitkiyi duvardan bir tık öne aldığınız gözüme çarpıyor. Bunun eğer bir pabuçtan kaynaklandığı ise çok doğru buluyorum ama bahçe duvarının pabucu eğer yeterli derinlikte ise sınır bitkilerinin bahçe duvarlarına yakın olmasında hiçbir sakınca olduğunu düşünmüyorum. En azından ibreli bitkilerde bu böyle. Eğer çaplı bir bitki olmuş olsaydı, yapraklı bir bitki olmuş olsaydı bunu biraz anlayabilirdim ama diğer türlü fazla gerek olmadığını düşünüyorum ibreli bitkide. Bunu almayacaktır, yine boyuna verecektir ve birbirlerinin arasını kapatacaktır diye düşünüyorum. Bu arada sert zemin çözümlemelerinizi de oldukça çok beğendim. Burada da izlerini çok net bir şekilde görüyorum. Gerek tretuar, gerek giriş alanının sert zemini, hepsinin birleşimi oldukça şık görünüyor. Tam anlamıyla gerçekten şık görünüyor. Tekrar elinize sağlık. Genel olarak çok beğendim yine projenizi. Yer yer hatta oldukça sık olarak bitkilendirmeler arasında top lamba ve sazlık aydınlatma kullanmışsınız. Bunların sazlıkların solar olduğunu düşünerek yorum yapacağım. Oldukça kalabalık bir bahçe. Solar aydınlatma olarak yeterli güneş alıyor mu? Çok bilmiyorum, fizibilitesine hakim değilim. Mutlaka siz göz önünde bulundurmuşsunuzdur. Onun dışında tamamıyla elektrikle çalışan lambalar olduğunu düşünürsek oldukça şık ve yaşayan bir bahçe olduğunu gösteriyor. Ellerinize sağlık. Zeynep Hanım'la birlikte gerçekten çok güzel bir proje çıkartmışsınız. Ellerinize sağlık tekrar ikinize de.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Düşüncelerimiz sonrası görüşlerini almak için sözü tekrardan Merve Hanım'a bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok heyecan verici bir proje oldu benim için. Süreç beni yorsa da güzel bir proje çıktı. Dar alanlar daha zor çözülüyor aslında. Yani çünkü gözünüze batan çok fazla şey oluyor alan kullanımında. Şimdi Şeyma Hanım'ın bazı soruları oldu. Onları cevaplayacağım. İlk önce pergola alanından bahsedebiliriz. Pergola alanında aslında mimarımızla görüşmelerimizde bu sizin bahsettiğiniz tipteki otomatik açılır kapanır tentelerde bir tık daha yapay bir görüntü oluşuyor. Biz burada doğal bir görüntü istedik. Yani tabii ki de Kullanacak olan müşteri, evi satın alacak olan müşteri tercihe göre burayı kapalı bir şey sonradan yaptırabilir. Hatta biz müşterimizle görüşmelerimizde burayı tamamen camla kapatmayı düşündüğünü de söylemişti bize. Yani bu her türlü modifikasyona mı derler? <laughs> Her türlü sonradan evrilebilir. Yani kendi kullanımlarına göre. Ama biz böyle doğal gözükmesini tercih ettik. Tabii yaz kış kullanımı biraz sıkıntı olacaktır dediğiniz gibi. Çünkü yağmur falan geçirecektir illaki. Aydınlatma konusunda burada aslında biz teknik ekiple görüştük ve bir elektrik tesisatı ayarladık. Dediğiniz gibi solar olursa çevredeki bitkilerin güneşini kapatacağından çok fazla ışık vermeyecektir. Bir de zaten solar olanların yanlarında böyle bir ekler oluyor falan. Daha yapay gözüküyor. Bunlar böyle aradan daha ince ince gözükecektir. Diğer bitkileri koruduğum için, yapmış olduğunuz yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bilindiği üzere her müteahhit ya da her mimar buna dikkat etmiyor. Böyle olunca da zeytin ağaçlarını koruyamamış oluyoruz. Umarım bu tarz projelerin devamını görürüz.
Teşekkürler Merve Hanım. Muğla Fethiye projemizin peyzaj mimari tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de proje üzerindeki fikirlerinizi yorum yaparak bizlere belirtebilirsiniz. Bir sonraki projelerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.